Merhaba, bugün sizlere milyonlarca insanın hayatını etkileyen bir hastalık olan çölyak hastalığından ve glutensiz beslenmenin öneminden bahsedeceğiz. Minik dostlarımızla birlikte bu yolculuğa çıkıyoruz. Hazır mısınız? Çölyak hastalığı, bağışıklık sisteminin glutene karşı verdiği anormal tepki sonucu ortaya çıkan bir sindirim sistemi rahatsızlığıdır. Gluten, buğday, arpa ve çavdar gibi tahıllarda bulunan bir proteindir. Çölyak hastaları gluten tükettiğinde bağırsaklarında hasar meydana gelir ve bu durum besin emilimini engeller. Çölyak hastalığının belirtileri kişiden kişiye değişebilir. Karın ağrısı, şişkinlik, ishal, kilo kaybı ve yorgunluk en yaygın belirtilerdir. Teşhis ise kan testleri ve endoskopi ile konulur. Erken teşhis, hastalığın kontrol altına alınması için büyük önem taşır. Çölyak hastalığının tek tedavisi ömür boyu glutensiz beslenmektir. Glutensiz beslenme, gluten içermeyen tahıllar, sebzeler, meyveler, et ve süt ürünleri gibi doğal gıdalarla sağlanır. Marketlerde glutensiz ürünler giderek artıyor. Ancak etiket okuma alışkanlığı kazanmak çok önemlidir. Glutensiz bir yaşam başlangıçta zor gibi görünse de zamanla alışılır ve hayatın bir parçası haline gelir. Aileler, arkadaşlar ve toplumun desteği çölyak hastaları için büyük bir motivasyon kaynağıdır. Unutmayın, glutensiz beslenme sadece bir tedavi değil, aynı zamanda sağlıklı bir yaşam tarzıdır. Glutensiz beslenme ve tarifler hakkında daha fazla bilgi için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutma.